Bir yandan da tabii ki sıcak bir gelişme var. O gelişmenin detayını hemen ekranlara getireceğiz. Malatya'da kısa bir süre önce 4,7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Malatya'nın Pütürge ilçesinde merkez üssü olan deprem 4,7 ve tabii ki hem Malatya merkezli hem de çevre illerden de hissedilmiş durumda. Depreme ilişkin herhangi bir can ya da mal kaybına dair şu ana kadar bir bilgi olmadığını hatırlatalım ama bir kez daha AFAD'dan gelen o açıklamanın detaylarına bakalım. Depremin merkez üssü Malatya'nın Pütürge ilçesi ve saat 11.27 sıralarında, yani yaklaşık 10 dakika önce bir sarsıntı meydana geldi ve 4,7 büyüklüğünde meydana gelmiş durumda deprem ve depreme ilişkin de ilk görüntüleri ekranlara getirmekteyiz. Şu an itibariyle deprem anından kısa bir süre sonra vatandaşlar tarafından cep telefonlarıyla çekilmiş o görüntüler. Bir panik anının olmadığını, bir paniğin olmadığını söyleyelim. Peki bölgede neler oluyor? O sarsıntı ilişkin son bilgilerini A Haber muhabiri Sercan Erduran telefon hattımızda olacak. Sercan, sözü hemen sana bırakalım. Nedir son durum Malatya'da?
Evet, Malatya'da büyük korkutan bu deprem adeta çok fazla salladı ve tüm Malatya sokaklara döküldü diyebiliriz. 4.7 Malatya Pütürge ilçesi Uluköy diye belirlendi. Malatya'da daha önce de Elazığ 24 Ocak'taki Elazığ depreminde de Malatya çok etkilenmişti ve ardından bugünkü olan deprem de Malatya'yı adeta Malatyalıları adeta sıkıntıya soktu diyebiliriz. Şu an cadde sokak Malatya'da tamamen dolu bir şekilde bu depremin şiddetini öğrenmeye çalışıyor millet. Bununla beraber Malatya'nın Pütürge ilçesinde hasar var mı yok mu onunla ilgili ise bir kriz masası oluşturduğunu biraz önceki telefon görüşmelerimizde Malatya Valiliği bir kriz masası oluşturuyor ve bu depremde hasar gören yerler var mı? Bunun tespitini yapacak. Malatya'da ilerleyen dakikalarda herhangi bir şey olduğu zaman tekrar sizlerle birlikte olacağız diyelim ve sözü merkeze bırakalım.
Sercan, şimdi kısa bir süre önce meydana geldi dedik ve çok şiddetli bir depremden bahsediyorsun. Peki depremin ardından şu an neler yaşanıyor? Yani başka sarsıntılar da yaşanmış durumda mı? Ve tabii ki görüntülerde de ekranlara getiriyoruz. Büyük bir panikle aslında yine sokağa çıkmış vatandaşlar var. Gözlemlerin neler şu an etrafında?
Evet, Malatya'da daha önce Elazığ 24 Ocak'taki depremde çok korkmuştu ve onun şiddeti de yüksekti. Bugünkü olan 4.7 de Malatyalıları tekrar sokağa döktü. Çünkü Malatyalı depremden bayağı etkilenmişti. En son olan İzmir depreminden sonra ise yine bir panik içerisindeydi. Malatya, Elazığ, Adıyaman, Gaziantep bu civardaki İllerin tamamen deprem korkusu vardı. Bugün de o deprem korkuları 4.7 ile merkez üstü Malatya'nın Pütürge ilçesi. Şu an yine vatandaşlar araçlarıyla dışarılarda yoğun bir trafik var ve vatandaşlar evlerinde oturmuyor, sokaklarda geziyor diyebiliriz.
Neden herhangi bir artçı sarsıntıdan bahsedebilir miyiz şu ana kadar yaşamış ya da sizin hissettiğiniz?
Tabii ki 4.7'nin arkasından artçı depremler vardı ve bu artçı depremler adeta yine hissettirdi ve vatandaşlar aşağı indi diyebiliriz. Çünkü şu an biz de İnönü Caddesi üzerindeyim ve İnönü Caddesi üzerinde esnaflar bile kapıdan dışarıya çıkmış. Vatandaşlar evlerinde değil artık bu dakika itibariyle kaldırımlarda bir kalabalık olduğunu da söyleyebiliriz.